Herkese tekrardan selamlar. Hareketli bir haftayı geride bıraktık. Bu hafta içerisinde de altının nasıl bir hareket sergileyeceğini tekrardan değerlendirelim istiyorum. Ee, şöyle bir hem geçmişi konuşalım hem de günümüzü konuşalım. Ee, biraz altının gerçekten hak ettiğinden daha değerli olduğunu düşünen e, kişilerin neye göre bunu düşündüklerini veya benim neden hala daha altının e, ucuz olduğunu, e, olması gereken değerin çok çok altında olduğunu düşündüğümü e, size izah etmeye çalışacağım. E, bu değerlendirmeler tabii ki de e, tamamıyla benim şahsi değerlendirmelerim. E, kimseyi bağlamaz, kimseye bir etki etmesi gibi bir beklentim de yok. Öyle bir amacım da yok. Sadece hem teknik olarak hem de e, temel anlamda e, piyasayı yorumlayıp grafiklerde gördüklerimi e, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ve olabildiğince faydalı olmaya çalışıyorum. E, o yüzden eğer e, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa e, beğenilerinizle, yorumlarınızla, abone olarak ve sevdiklerinizle de içeriklerimi paylaşarak e, beni ve kanalı destekleyebilirsiniz. Hızlıca şöyle bir konumuza girelim. Şimdi değerlendirmek istediğim şey şu. Altın güzel bir rally yaparken e, bazı noktalara geldiği zaman fiyatlar veya bazı böyle e, önemli düzeltme dönemlerine girdiğimizde şöyle bir görüş hakim oluyor. Altın olması gerekenden çok daha değerli durumda. Yani çok pahalı, çok yükseldi. E, ve bu çok yükselmenin karşılığında artık bizim dipleri görmemiz lazım. Çökmesi lazım altının gibi e, bazı düşünceler ortaya çıkıyor. E, şimdi bu düşünceler tabii ki de herkesin düşüncesine saygılıyım. Yani e, kimsenin düşüncesini e, kötülemek gibi bir niyetim yok. Sadece kendi gördüklerimin bundan tamamen farklı olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla şu an göstereceğim şey de e, kendi fikrimi destekleyen e, bir veri olacak aynı zamanda. Şimdi e, biz dünyada önemli bir döneme girdik. Ne zaman? Pandemi zamanı. Ne zaman ki pandemi e, haberleri geldi ve yayılmalar başladı, e, hatırlıyorsunuz Mart iki bin yirmi tarihinde ne zaman ki pandemiyle alakalı sürece girdik, Amerika başta olmak üzere aşırı bir parasal bollaşma, para arzında inanılmaz bir artış başladı. Sebep neydi? Ee, insanlara maddi destek sağlamak, ekonominin durmasını engellemek, işte kapanmalardan dolayı insanların e, ihtiyaçlarını görebilmesini sağlamak, e, ekonominin bozulmasını genel anlamda engellemekti amaç. E, böyle bir süreç e, çalıştırmayı uygun gördüler merkez bankaları veya hükümetler diyelim her nasılsa. Şimdi biz bakalım altın iki bin yirmi Mart ayında ne, neredeymiş? Şurada gördüğümüz mum, şu kırmızı doji mumu iki bin yirmi yılının Mart ayı mumu. Şöyle baktığımızda e, doji kapattığını görüyoruz bu mumun. Ve fiyat olarak da biz bunun tam ortasını alalım istiyorum ben. Ay içerisinde tabii ki de dalgalanmış. Ama tam ortasını, dojinin gövdeli kısmını alalım. Ve günümüzdeki fiyata bir getirelim. Şu an üç bin iki yüz dört civarında altın. Yaklaşık biz yüzde yüz değer kazanmışız altın olarak baktığımızda. Altın o tarihten bu tarihe yüzde yüze yakın değer kazanmış. Peki e, maksimum gördüğü seviyede kaçı görmüş? Ona da bakalım. Yine aynı seviyeden tutuyorum. Maksimum seviyesine yüzde yüz yirmi bir gibi bir artış yakalamış altın. Peki bakalım para arzında durum neymiş? Şimdi altını biz global fiyatlama olarak dolarla fiyatlıyoruz. Dolayısıyla yine e, Amerika'nın M bir para arzına baktığımızda yine aynı tarihlere bakalım. Şurası. Burada da hemen cetvelimizi bir alalım. Mart iki bin yirmiden en çok paranın basıldığı döneme bakalım. yüzde üç yüz seksen beş. Güncel duruma bakalım. yüzde üç yüz otuz dört. Şimdi bu tablo bana net bir şekilde şunu söylüyor. Altın olması gereken kadar bile henüz yükselebilmiş değil. Burada bir dengesizlik var. Şimdi bu dengesizliği nasıl e, çözebilecekler? Bunu konuşmamız lazım. Şimdi bu dengesizliğin çözülebilmesi için ya hızlıca para arzı inecek, gelecek. Yani nereye? Şu anki altının yükselişine göre bir denge bulacak. Şöyle tekrardan bir bakalım. Şuradan altın yüzde yüz gibi bir şey yükselmişti. Hadi şöyle diyelim, yüzde yüz sekiz gibi olsun. Hatta bir daha çizelim, güzel dursun.
Şöyle diyelim. Ya altın, daha doğrusu para arzı buralara gevşeyecek. Altın sabit kalacak fiyatı. Ve altın biraz yükselecek, burası biraz düşecek. Bir yerde dengeleyecekler. Ya da bu para arzı düşmeyecekse altın bu arzı bir şekilde bir gün bir yerde fiyatlayacak. Bunun fiyatlaması için de şöyle bakalım. Eğer para arzı hiç düşmeyecekse altın aşağı yukarı altı bin yedi bin dolarlarına kadar yükselerek bu arzın karşılığını verecek. Şimdi e, hangisi mantıklı geliyor? Bunu da düşünmek lazım. Para arzının zayıflaması mı, para arzının kısılması mı mantıklı geliyor? Altının e, yoksa yükselmesi mi mantıklı geliyor? Tabii ki de şimdi enstrümanlar sınırsız şekilde yükselmeyecek. Tabii ki de kar satışları olacak vesaire. Bunlara katılıyorum. E, sınırsız bir yükseliş beklentim yok zaten altında. Dönem dönem düzeltmeler vesaireler olacak. Ama temelde e, çok basit bir temelle altın kıt bir varlık ve kağıt paralar, yani karşılığında altının fiyatlandığı dolar, e, sınırsız basılabilen bir kağıt. Şimdi böyle baktığımız zaman olaya, Trump'ın yeni ekonomik e, modeline baktığımızda, stratejilerine, planlamalarına baktığımızda ben para arzının e, azalacağını görmüyorum. Aksine Fed'in faizler şu an çok yüksek olmasına rağmen Fed'in faiz indirim sürecine gireceğini görüyoruz. Yakında bunlar gerçekleşecek. Haziran'da olmazsa Temmuz'da indirecekler faizi. E, bu da paranın bollaşması anlamına gelecek. Diğer taraftan baktığımda e, ekonomik şartlar bir şekilde resesyonun önüne geçmek vesaire için parasal bollaşma mecburen yapılması gereken bir şey gibi duruyor. E o zaman tüm bu şartlar altında ben para arzının düşeceğine çok fazla ihtimal vermiyorum. Dolayısıyla benim böyle bir ihtimal vermiyorsam otomatik olarak düşünmem gereken şey şu. Kıt varlıklar yukarı yönlü gitmek zorunda fiyat anlamında. Dolayısıyla bazı önemli düzeltmeler, majör düzeltmeler, büyük düzeltmeler, piyasaya e, şu algıyı vermek, işte altın artık çökecek, altın değersizleşti, çok fazla yükseldi, inanılmaz yükseldi gibi görüşlerin şu an piyasaya sunulmasının bence en büyük sebebi altının daha hareketlerine yeni başlıyor oluşu gibi.
Yani bu seviyelerde biz altını düzeltmeler olsa da her şekilde alım fırsatı olarak değerlendirmek zorundayız diye düşünüyorum kendi adıma. Her düzeltmede benim altını fiziki olarak özellikle elimde tutmam gerekiyor diye düşünüyorum. Bu tablo bana bunu gösteriyor. Farklı bir şey göstermiyor. Dolayısıyla yapılan algılar ne olursa olsun, algı çalışmaları ne olursa olsun, işte söylemler ne olursa olsun, bizim dikkat etmemiz gereken şey, altın şu an hala ucuz. Düzeltmeler elbette olacak. Bugün aşağı yukarı işte yüzde onluk düzeltme olmuş altında. Tamam. Yarın öbür gün gittiği yerden yüzde yirmilik de düzeltmeler olabilir. Bunların hepsi mümkün. Çünkü şöyle bir şey biliyor musunuz? Yani bu altını gerçekten fiziki olarak birilerinin sattığına e, inanıyor musunuz şu an? Merkez bankaları olsun, işte e, hükümetler vesaire ne varsa, yani büyük yatırımcılar sizce altını gerçekten fiziki olarak satıyorlar mı? Yoksa altının türev piyasasında bir oyunlar dönüyor da altını o şekilde mi aşağı indiriyorlar? Bu sorunun cevabı çok kritik. Ben e, herhangi bir merkez bankasının altın sattığını düşünmüyorum. Büyük yatırımcıların altın sattığıyla alakalı da bir e, düşüncem yok. O zaman bu altını birileri satıyor. Peki kim satıyor? Evet, altının bu şekilde algı çalışmasını yapmak isteyenler türev piyasalarda bu kıt varlıkları satmaya çalışıyorlar. Ve e, odakları da altın olduğu için şu an altın çok yükseldi fikrini yaymak istedikleri için, altının daha önünde gidebilecek birçok yolu olduğunu bildikleri için e, daha çok altın üzerinde şu an böyle bir psikolojik hava estirmeye çalışıyorlar. Gelelim teknik verilerimize. Şimdi dört saatlik tablomuza hemen geçelim. Çok net bir şekilde trend kanalımızın yeşil kanal olduğunu, şuradaki yeşil kanal olduğunu söylemiştim. Ve bu trend kanalımızdan destek bulabileceğini, altında üç bin yüz üç bin aralığının dip olabileceğini, bu düzeltmenin sonlanacağı alan olabileceğini konuşmuştuk daha önce. Hem videolarda hem de gruplarda bundan bahsetmiştim. Şimdi baktığımız zaman tabloya altın geldi, gitti, geldi, gitti, geldi, gitti. Ee, geldik en sonunda yeşil kanalımıza doğru. Hatta temas bile edemedi de e, bu bölgeye geldi diyebiliriz. Şimdi bu bölgede şuradaki iki tane küçük kanal şu yeşilin klonu. Dolayısıyla bu kanallara da biz trend kanalı, kararsız bölge, tuzak bölge gibi değerlendirebiliriz. Yani şuradaki bölge bizim altında trend bölgemiz. Dolayısıyla şöyle baktığımızda bu trend nereye gidiyor? Nereden başladı bu trend? Ona bir bakalım. Bu trend gördüğünüz gibi altının iki bin altı yüz bölgesinde yaptığı diplerle başladı. Şuradaki bölge. Tarih ne? otuz bir Aralık iki bin yirmi dört. Yani Trump'ın işte başkan seçildi vesaire oldu. Altın çöktü, öldük, bitiyoruz dönemi bu dönemde. iki bin iki yüzler, iki bin yüzler geliyor denen dönem burası.
İyi hatırlamak lazım o dönemi. Ee, bu dönemde altının fiyatı neyse, değeri neyse, o gün de ben buranın, bu bölgenin dip olduğunu savunuyordum. Bu o günkü fiyat neyse, o günkü psikolo-, psikoloji neyse altınla alakalı, bugün geldiğimiz yerdeki değeri de altının, yani şuraya temas ettiği anda ya da bu bölgeye girdiği anda da o anki değerinde altın. Yani trend olarak baktığımızda aynı değerde. Çünkü aynı trende temas ediyor. Değer olarak bakalım. Yani fiyat olarak konuşmuyorum şu an. Değer olarak. E, altın de- demek oluyor ki bu altın artık uygun olmaya başladı. Fiyat makul seviyeye geldi. Ve nitekim de bu bölgeye yaklaştığımız andan itibaren alıcıların uzun süredir görmediğimiz kadar iştahlandığını görüyoruz. Tabii ki de bu bize yeni A T H getirir vesaire. Şu an için e, kısa vadede hızlıca bu A T H seviyelerine gideceğiz vesaire. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Sadece buranın altın için maliyetlenmek anlamında, değer anlamında makul bölge olduğunu, bir değerlendirilebilir bölge olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Halihazırdaki temel analizimizdeki bu para arzıyla alakalı da konuştuklarımızın ardından altın gelmiş tekrar e, Aralık'taki değerine. Aynı trendten bahsediyoruz. Aynı yerdeyiz. O zamanki değeri fiyat olarak baktığımızda iki bin altı yüz dolarken şu anki fiyat olarak değeri de baktığımızda üç bin yüz yirmi beş üç bin yüz aralığı. Hadi bunun klonlarını da alta tuzak olarak koyalım. üç bin diyelim. üç bine kadar altın, hatta iki bin dokuz yüz elli bile denebilir. Son tuzak muhtemelen öyle geçer. Şöyle bir bakalım. Hatta yerleştirelim bunları da. Bakalım kaça denk gelecek. Evet, üç bine bile gelmiyor. iki bin dokuz yüz elli falan değil, üç bine bile gelmiyor. Yani bizim altında e, makul değer diyebileceğimiz, değerlendirilebilir de-, değer diyebileceğimiz bölge bu bölgeydi. Ve bu bölgeye geldik. Ve bu bölgeye geldikten sonra farkındaysanız alıcılar iştahlandı. Şurada bir dip oluşturduk. Burada da bir yüksek dip oluşturduk. Şurada da bir tepemiz var artık. Şimdi bu yüksek dipler bize yeni bir trend oluşumu sinyali veriyor. Bu trendi çizmek için henüz erken. O yüzden şöyle kaba taslak çiziyorum. Ve aynı zamanda bu F I B destekli bir dip oluşumu oldu. Dolayısıyla bu dibi kullanmakta herhangi bir mahsur yok. Gayet de sağlıklı bir trend yapısı buradan çıkacaktır. dört saatlik tabloda bu yüksek dibin oluşması bizim için ilk pozitif sinyal. Bundan sonraki pozitif sinyal ne olacak? Şurada üç bin iki yüz kırk üç civarının üzerinde kapanışlarla biz bir fiyatlamayla artık yüksek tepe yapmaya başlayacağız. Belki de şöyle bir kanal yapısı ortaya çıkacak. Şöyle bakalım.
Belki de şöyle bir kanal yapısı içerisinde biz hareket edeceğiz. Bir sonraki tepemiz şurası. Şöyle bir şey olacak belki. Şöyle bir kanal yapısı içerisinde yukarı bir yeni bir açı, yeni bir trend açısı oluşturacağız belki de. Bunu da gözlemleyebiliriz önümüzdeki dönemde. Bakacağız. Yani buradan bu fiyat gelecek. Şöyle belki. Şu an dirence yakın bölgedeyiz. Buradan gelecek. Oynaya oynaya şuralara gelecek. Ve buradan tekrar bir satış. Tekrar geleceğiz bu trende. Tekrar çıkacağız. Böyle bir açıyla belki de hareket etme ihtimalimiz de var. Belki de bir süre daha yatay gideceğiz. Bunu bozacağız. Alta klonlayacağız. Devam edeceğiz gibi. Bu senaryoların hepsi gerçekleşebilir ama e, benim e, altınla alakalı buraların artık dip olabileceğine dair anlatmak istediğim şeyin e, temelinde ne yattığını aslında izah edebildiğimi düşünüyorum. M bir para arzı bize gösteriyor ki altının daha değeri tam yerini bulmadı. Ya para arzı düşecek ya altın çıkacak. Başka bir yolu yok. Bakalım e, diğer tablolarımıza. Şimdi şöyle mesela burada e, bir düşen kırılımı da gerçekleştirdik. Ondan da biraz bahsedeyim. Burası minör bir hat ama önemli bir düşen kırılımıydı bizim için. Hatta bunu şöyle de yapabiliriz. Aşağı yukarı. Yani trendimizi şöyle olabildiğince bol temaslı koymaya çalışıyorum. Evet. Burada biz düşeni kırdık. Düşeni kırdıktan sonra geldik bir onay hareketi ve bu onayımızı aldıktan sonra tekrar yukarıya doğru cuma günü itibariyle fiyatlanmaya başladık. Eğer biz üç bin iki yüz kırk iki üzerinde bir dört saatlik hareket görürsek bu demek oluyor ki yüksek tepe yapmaya başladık. Hatta şu bölgelere gelip buradan gelecek olan satışlarla beraber biraz önce çizdiğim kanalı da çok net bir şekilde çizebileceğimizi söyleyebilirim. Şu an için bunu yapmak için erken görünüyor ve dolayısıyla bu bölgelere geldikçe fiyat buralarda değerlendirilebilir seviye olduğunu düşünmeye devam ediyorum. Ee, bakalım önümüzdeki süreç bize ne gösterecek? Yani üç bin dolar altında herhangi bir altın fiyatlamasının çok çok ucuz olacağı kanısındayım. E, haftalık tablomuza baktığımızda haftalıkta ufak tefek bir bozulmamız var. Şu mumun ben e, üç bin iki yüz yirmi beş üzerinde falan kapatmasını, yani en kötü üç bin iki yüz yirmi beşte kapatmasını isterdim ama e, yaptığı son hareket, son gün hareketi oraya kadar getirmedi ama yirmi dolarlık falan bir fark, yani altında e, şu anki fiyatlamalarda e, hiçbir şey değil. Zaten bu da muhtemelen bir tuzak bölge e, içerisinde kaldığını gösterecek. Biraz ince çalışma yapsak muhtemelen buranın e, tuzak alanı içerisinde olduğunu göreceğiz. E, dolayısıyla herhangi bir şekilde bir Majör bir değişiklik görmüyorum tabloda. Dolayısıyla altında e, yine haftalık destek bölgelerimize bakalım. Yeni mumun açılacağı dönemde ilk destek bölgemiz üç bin yüz altmış beş, üç bin doksan iki görünüyor burası da. Şuranın altında da fiyatlanma görmeyebiliriz. Ama görürsek de dediğim gibi üç binin altında ben herhangi bir altın fiyatlamasının çok çok ucuz olacağını düşündüğüm için çok fazla beklemiyorum. Yukarıda direnç bölgelerimiz yine belli. üç bin üç yüz seksen beş bölgesi direnç, üç bin üç yüz on iki bölgesi direnç öncesinde. Ee, sonra üç bin dört yüz elli, üç bin beş yüz yirmi sekiz diye gidiyor. Kısa vadede de şöyle baktığımızda direnç bölgelerimize üç bin iki yüz dokuz civarından bir direnç bölgemiz geçiyor. Burada buraya geçersek üst kanala geçmiş olacağız. üç bin iki yüz kırk iki biraz önceki tepe bölgemiz direnç olacak. Daha sonrasında üç bin iki yüz yetmiş üç, üç bin iki yüz doksan beş bölgeleri var. Bu bölgeleri belki hemen aşamayabiliriz. Dediğim gibi burada bir oyalanma vesaire görebiliriz. E, F E D faiz artır, faiz kararı verene kadar bir dönemde e, belki de biz altında yeni bir hareket gözlemleyebiliriz. O döneme kadar güzel bir e, akümülasyon süreci görebiliriz. Bunların hepsi yaşayacağımız şeyler. Anan bunları adım adım takip edeceğiz. E, şu andan hepsini konuşmamıza çok fazla gerek yok ama e, oluşabilecek tablolar bunlar. Aylıkta da şu an gördüğünüz gibi burası da önemli bir trend bölgemiz bizim aylıkta. E, üç bin beş yüzden gelen satış yine kanal e, desteğimizde, yani denge bölgesi oluyor şurası. Bu denge bölgesinde tepki olarak e, bize güzel bir alıcı bölge kazandırdı. Bu bölgenin altında kapanışlarla belki biz iki bin dokuz yüz elli yedilere falan e, inebiliriz. Belki o da. Ama buranın kaybı olmadığı sürece bizim buraları falan konuşmamızın hiçbir manası yok. E, çok fazla da e, bunları şu an için değerlendirmenin bir anlamı yok. Çünkü henüz bu çocuk doğmamış durumda. Doğarsa bakarız. Ee, tekrardan hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, umarım içeriklerim faydalı oluyordur. Ee, hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum. Sağlıklı bir hafta diliyorum. Sağlığınıza dikkat edin. Stres olmayın. Ee, yatırım piyasalarındaki en büyük sıkıntı belki de stres. Ee, hatta bu stresten dolayı ben de biraz da e, müzdaribim. E, bu stresi olabildiğince e, taşımamaya çalışalım. Rahat olmaya çalışalım. Pozisyon büyüklüklerimize dikkat edelim. En önemlisi bu. E, alabileceğimiz risk ölçüsünde risk alalım. Özellikle kaldıraçlı işlem yapanlar, forex tarafında vesaire işlem yapanlar için olabildiğince mikro lot kullanarak bu piyasada para kazanmaya çalışmalıyız. Ee, yüksek lotlu işlemler özellikle böyle belirsiz dönemlerde, her dönem için bence sakıncalı ama böyle belirsiz dönemlerde özellikle sakıncalı olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Mikro lotlarla bolca para kazanmanız dileğiyle hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.